Yo hayır, kalkanlıyı seçeceğim. Ama bu sefer Vanguard seçeceğim bakalım. Erbay çikolata al bir tane. Çantamda da çikolata var, oradan da şey yapsana.
Ya. Ben birinciyim anasını satayım. Benim birinci olduğum takıma bakar mısın?
Bu sefer ben Vanguard denen şeyi seçiyorum. Kanka kaç paraya aldık lan bu oyunu? Hatırlamıyoruz ki kanka ya vallahi. O bayağı oldu alalı. Ha bak yine nerede benim kalkanım?
Allah.
Bu mu kalkanım benim? Benim kalkanım hangisi anasını satayım? Ama bu küçük kalkan.
Uy.
Aa bak bu güzel, bu güzel. Aa dojlamadı işte. Avradım. Oha oğlum oha dur ya.
Oğlum. Beni ortada var ya.
Oha. Ha.
Beni ortada var ya, ne yaptı orada biliyor musun?
Nasıl aldım ben de bilmiyorum. Öyle gelmiş, denk gelmiş. Sen kaç para aldık bilmiyorum ki oğlum.
Ben indirimde şey yaptım galiba ya.
Ah. Ne?
Ben indirimdeyken aldım.
Ben de indirimde. Ya sıçacağım bunun ağzına, hayvan gibi bağırıyor ya.
Hı. Bağırma lan öyle.
Aa change değişebiliyoruz. Bak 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 Burak. Değiş ama bu güzel ya. Burak buldum bağırmayı. Lan niye vuruyorsun?
Lan oğlum seni iki kişi dalıyorlar.
Buna koyduğumun.
Allah.
Sen bana sen nasıl vurursun lan? Ananı avradım. Ananı avradım, dojladım.
Onu koparırım ha.
Oy oyunu öğrendim, oyunu öğrendim.
Aldık lan. <laughs> Aldık lan. Aldık lan.
Lan lan. Bak bak Burak.
<chuckles> Sana çaktım bir tane.
Ya Burak niye vuruyorsun ya?
<chuckles>
Saldırın lan.
Ağzına çakarım ha. Ağzına çakarım ha.
Bir dakika. Bir saniye. Öldü, oyunu öğrendim.
Ah be, dövüyordum ya. Çok vurdum herife, çok vurdum.
Kim?
88 vurdum herife.
Aha öldürdüm baltayla. <laughs> Bak.
<laughs>
<laughs>
88 vurmuşum zaten, vurursun. Ne var lan bize? Helal lan. Sarıyor sarıyor.
Görüyor musun nasıl bağırıyorum?
Oo.
Güzel öğrendim oyunu, öğrendim, oyunu öğrendim.
Ya.
Ananı avradını. Ananı tahtaya çarptı ya. Kalıcı kalkan ay, can lazım bana. Ananı avradını, çok az canı var.
Dur aldım onu. Ne alacağım şimdi onu?
Fırlat fırlat. Fırlat. Fırlat, öldür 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 öldür.
Aa.
Tam karışma şimdi, karışma karışma. Tek kişi bak, tek tek. Racon hani nerede racon Burak? Burak racon nerede?
Ben bizde racon yok bro. Ben racon kesmiyorum, kafa kesiyorum.
Biz <laughs>
<chuckles>
Bir dakika şimdi. Bir dakika kanka okuyacağım chat. Kanka chat'teki seni okuyacağım. Oy bir geçirdi bana var ya.
Abi iki kişi dalıyorsunuz ama hayvanlık amına kodum. Nerede lan rajan?
Tokatladılar. Beni tokatladılar.
Abi klas yerinde sol üstteki bak hangi kalkan varsa onu masterla.
<chuckles>
Abi adamın sağ tarafındayken daha iyi vurmak için alta basılı tut, diğer taraftan vuruyor diye biliyorum. Tamam kanka deneyeceğim.
Bunları nasıl açacağım lan? Mesela bende bir tane balta var.
Neyi?
Bu 8 levelde açılıyor diyor. Level atladıkça mı geliyor bunlar?
Herhalde öyle bir şey. Oo.
Ben de mesela kılıç yerine başka bir tane balta var. Onu seçtim bak.
Çok güzel. Bu çok güzel.
O baltayla oynayacağız.
Bak bak bu çok güzel. Vanguard'ı seç. Vanguard 10 numara. Bence.
Vanguard ne oğlum?
Vanguard olan var ya. Class seç. C'ye bas, class seç.
Ha. Ha tamam anladım. Hadi lan bizim herif alırsın sen lan.
Vanguard çok güzel abi.
Sarışın.
Fırlat oğlum, fırlat amına kafasına ya. O zor değil.
Hadi hadi Brad Pitt, hadi Brad Pitt hadi.
Adamın iki tane niye kılıcı var? Bak arkasında sırtında bir tane daha var.
Onun işte klasmanda bende 3 tane kılıç var oğlum.
Oha.
Bir bak bir tane 2 de hafif kılıç var. 3'te bıçak fırlatmalı kılıç var. Bir de büyük kılıç var. Ama onu baltaya çevirdim şimdi.
Benim 3'te bomba var.
Allah ya.
Adam öldüre öldüre level kasıyorsunuz. Anladım. Adam öldüre öldüre mi level kasıyor sadece? Ama bak şimdi baba izle.
Hangi silahla öldürürsek onun levelini kasıyoruz herhalde.
Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor oğlum? Bomba bomba sanıyorum onu satayım.
Oğlum lan.
Oha.
Siz benim adamıma nasıl 2 kişi dalarsınız lan? Siz benim adamıma nasıl 2 kişi dalarsınız lan?
Oha beni düşürdü.
Lan hayırdır lan?
Amına kodumun.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ananı avradını. Burak yardım et. Helal lan, vur lan. Vur lan Burak. Sağdan soldan, sağdan soldan.
Ağzına çaktım. Ağzına çaktım onu. Üçünü de öldürdüm ha. Üçünü de ben öldürdüm.
Helal lan.
Üçünü de ben öldürdüm lan.
Helal lan. Daha hızlı level kasmak için istiyorsanız çok fazla kişili oyun modlarına girin.
Ne fırlatıyoruz oğlum?
Kanka adam diyor daha fazla level kasmak istiyorsanız çoklu kişili oyunlara girin diyor. Çünkü ne kadar adam öldürüyorsan herhalde o kadar çok şey geliyormuş. XP geliyormuş. Ananı kalkan. Abi bir dur anasını satayım ya.
Hadi Valkyrie, hadi Valkyrie.
Ulan kalkanı bitti, bırak yardım et. Aman o kodumun.
Vur lan, vur lan, vur lan, vur lan. Hadi.
Çok az canım var, çok az canım var.
Helal lan. Çak oradan yakaladım, oradan yakaladım.
Ananı avradını.
O ne oğlum? Ya vur, vur.
Oha ya. Kalkanım yoktu.
Beni başta çok çok atladılar ya.
Evet. Biz level kasmaya oynuyor muyuz Burak?
Hadi vur bizim herif.
Oynamıyoruz değil mi?
Hadi takıl ya. Biz takılmak için oynuyoruz.
Takılalım. Aynen biz takılmasını oynuyoruz kanka. Öyle çok bir derdimiz yok. Eğlencesini oynuyoruz.
Aynen öyle.
3 ne işe yarıyor abi? 3 fırlatacağım.
Agatha.
Ay bizim herife vurdum ya. Önüme geçmeyin kardeşim.
Bu adama bir şeyler olmuş. Abini mi çağırdın lan? Aman ananı avradını.
Ya oğlum beni dövdüler. Abi beni dövdüler dedim ben sana. Gelip pezevenklerin önüne aldım. Oğlum tek kaldım.
Ben mi? Bak racona ters he.
Evet.
Bak racona ters vurmayın bana. Ananı avradını. Ay ananı satayım.
Ya oğlum senin elindeki kılıç niye sürekli yok lan?
Ya ne bileyim ya. Kırılıyor anasını satayım hayvan. Buna bir şeyler oldu ya. Ben C'ye basıyorum. Class değiştirmek istiyorum. Ay. O neyle değiştiriyor unuttum ya.
Why not? Suits me.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Oğlum abini mi çağırdın? Ne yaptın? Amına koyacağım seni ya.
Geliyorum bro. Geliyorum.
Gel sikek şunu ya. Gel sikek şunu amına koyduğumun. Vur vur, canı yok, canı yok, canı yok. Vur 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 vur. Helal lan Yusufi. Ah. Ama <laughs> al amına koydum.
Kadın bana balta fırlattı.
<laughs>
<laughs>
Abi adam sana vuracakken iki kere S bassan geri atılır karakter, adam kaçırır seni. Kanka iki kere S'ye basınca herhalde olmuyor.
Dodge.
Space'e basınca oluyor herhalde.
Şey, S'ye basıp Space'e basarsan dodge'luyorsun geri. Ben bayağı kullandım.
S'ye basılı tutup Space'e basınca aynen öyle.
Kafana nasıl balta fırlattım ama.
<laughs>
<chuckles> O şeyin baltası daha iyiymiş lan. O baltayı verdiği elime çok iyi vuruyor.
Değil mi? Küçük küçük balta.
Yok benim o kılıcın baltalı hali varmış. Baltasını bir aldım böyle geriliyor geriliyor bir koyuyor öldürüyor herif anasını satayım.
Aa, millet değişik oynuyor ya. İlk levellerde içinden geçiyordum o kızın. Amına koyayım sonra kıyafet değiştirdi, bir şeyler yaptı, yeni silah aldı. Geldi ağzıma sıçtı ya. Abi oyunda hasara değil de hıza önem vermek lazım. Nasıl hızlı yapacağız kanka?
Evet bir tık bu harbiden hızlı öyle ya. Bak ağırlarda oturtmayı oynayacaksın. Çok değil böyle az ama oturtacaksın. Hafiflerde hızlı hızlı çok vuracaksın.
Evet. Adam ağır ağır silahla bile sürekli sürekli saldırıyor.
Mantıken öyle yani.
Sürekli saldırıyor. Bir müddet sonra enerji kalmıyor abi.
Bruh.
Courtyard!
Bruh.
Arena!
Bre. Dur dur.
Bruh. Bruh.
Şimdi. Ya bu harita bok gibi ya.
Bruh. <chuckles> Evet.
5, 4, 3, 2, 1.
Wow. Bak hepsinin elinde benim baltadan var. Ya oğlum bak fırlatma kardeş.
Gel buraya.
Oo herif ciddi yaptı lan. Matrix gibi yaptı herif.
Ben bunu öldürdüm. Bekliyorum sizi, bekliyorum sizi. Ya hak. Aa, iki kişiymiş.
Ağzına çakarım.
Allah, ben yanlışlıkla attım bıçağı ya. Aha dojladım bak, helal lan Yusuf'u, senin dediğini yaptım, dojladım ama.
Aa dojladım.
Ah be, bu sefer olmadı bak.
Ya ben çok vurmuştum herife ya.
Ben bu bizim mavileri adamlar sanıyordum bak, şu karşı maviyi bizimkinler sanıyordum, o yüzden bekliyordum ya racon diye. Bak bak nasıl dojluyor bak bu. Fare gibi ya. Gel lan sen buraya.
Onu satayım. Çok lan bu herife.
Aha vur lan vur lan vur lan vur lan. Helal lan bak nasıl adamı bak görüyor musun? Helal lan Yusuf'u, senin dediğini yaptım bak, eğildim. Helal lan.
Uy, ne koydum lan?
Amına kodum.
Kafasına sana.
<laughs> Kafana oturdu lan balta, balta kafana oturdu.
<chuckles> Tamam oğlum.
<laughs> Bir dakika kanka, okuyacağım yazdığını. Şuraya da oynayayım. Bak bu yeni başlamış belli. O yüzden bunu çatır çutur sikiyorum ben. Oy, 2 kill. Saldırın lan.
Dur.
Helal lan.
Dur.
Orada silahların statları gözüküyordu. Bir dakika kanka, okuyacağım bir saniye. Adam oyundan çıktı. Gördün mü, adamı bezirdik. Gel lan sen buraya. Eğilin eğilin, eğil vur eğil vur eğil vur. Vur aslanım. Geliyorum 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 dayı oğlu.
Vaa.
Amına fırlatamadım, bırak ya.
Attım böyle bak bak.
Raconun amına koyayım. <laughs>
<unintelligible>
Sana her amına düzgün oyna. <laughs>
<chuckles>
Adam bak AFK. Niye AFK kalıyorsunuz kardeşim? Onunu avradını adam fena koydu. Oy. Oha bak bu sefer oynayamadım işte. Bak bu sefer oynayamadım. Orada silahların statları gözüküyordur. Belki orada hız şeyi var falan.
Lan.
Ha, doğrudur kanka.
Oğlum bana iki kişi bulaşmayın.
Helal olsun. Helal lan, bu maçı da kazandık.
Lan keserim.
Match point, Mason.
Match point Mason. Wow.
Allah, takımdaki adamı attım ya yanlışlıkla. Allah. Geldim dayı yok diyor. Hayırdır amına koyayım, iki kişi saldırıyorsunuz lan. He?
Ne oluyor lan burada?
Adamlık mı lan? Adamlık mı oğlum? He? Anana öldüm ya. Ya.
O beni de dövdüler lan. <laughs> Beni de dövdüler.
He? Oğlum bir anda ya önüme taş çıktı ya.
Ha tamam o zaman.
<laughs> Bir baktım ve taş üstüme doğru geliyor.
<laughs> Aman tanrım dedim.
<laughs> Aman tanrım dedim. Amına oyunu kaybettik lan. Bak oyunu anladım şöyle hani ilk başta hani diyorduk ki hangisi olalım, Agatha mı olalım yoksa sarılı mı olalım falan filan diyorduk ya. O aslında şeymiş, boşmuş hani şey. Yani şöyle. Bir dakika anlatacağım. Lan. Ananı öldüm yine ya, ben niye böyle oldum?
Bu satayım.
Ha, vur lan bacaklarına bacaklarına taşaklara vur.
Beni dövdüler lan. Ama beni dövdüler lan bunda.
Şey o neymiş biliyor musun? Sadece takımdaki şeyi seçmek. Aynı CSGO'daki gibi mesela anti teröristin silahını seçiyorsun. Bir de o şeyin silahını seçiyorsun ya. Oğlum vurma lan. Dur amına koyayım.
Uy ikisini birden çaktım.
Oy adam ne güzel dojluyor ya. Ben bir anda düştüm anasını satayım. Nasıl yani havalı karakterin varsa onu seçeceksin.
Yemezler koçum.
Seçiliyor mu karakter? Bak mesela Agatha geldi bize. Yok, Mason gelmiş.
Oğlum çevirdiler lan. Dur şunları döveyim.
Adamlar çeviriyor. Hadi hadi ciddi oynayın. Bırak. Hadi. Bak çocuk AFK kaldı, arkadaşını getirdi geldi.
Uf çaktım kafasına.
Vurdum. Vur abi, vur abi. Tamam, buna da çaktım, buna da çaktım. Buna da vur. Helal, bunu da aldık. Buna da çak. Aman o kodumun. Tak, fırlattım kafasına, devam et. Kafasında kaldı, devam et, devam et. Öldü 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 öldü, vur. Vur amına kodumun götüne. Vur lan bir tane, taşaklara vur, taşaklara. Lan vursanıza. Lan ato vur, siktir git vur, adam dövüyor bizi. Canı çok az, canı çok az, canı çok az, canı çok az. Burak aldır. Heh sonunda be.
Oha yumrukla dövüyorum. Yumrukla dövüyorum.
Lan 10 canı var oğlum, bir zahmet öldür.
Yumrukla dövüyorum.
<laughs> Kaybedecektik ha. Bak so close diyor, bak çok yakında diyor. Ağla. Ağla. Cry. <laughs> Diyor ki çok yakındı VP diyor.
<laughs> Yemezler koçum.
<laughs>
Hakkını.